Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Yeni bir harita çalışmasıyla beraberiz. Hikâyelendirme yönteminin o muhteşem cazibesiyle, o muhteşem güzelliğiyle yeni haritalara, yeni ufuklara yelken açıyoruz. Hadi bakalım, vakit kaybetmeyelim. Yeni bir haritamızla yolumuza devam ediyoruz. Bu sefer sizlere dünyadaki önemli dağları anlatacağım. Yine o orijinal hikâyelendirme yöntemimize tabii ki. Birinci dağımızın adı Kayalık Dağları. Nerede bu Kayalık Dağları? Kuzey Amerika kıtasının batı kıyısında. Adı nereden geliyor? Kayalardan. Peki nasıl aklımıza kalacak? Eski bir filmden. Rocky Balboa. Rocky filmleri vardı, serisi vardı. Burada Rocky'nin kaya gibi yumrukları vardı. Yumruğunu vurduğu zaman rakiplerini deviriyordu. Rocky kayalık demek. Rocky'nin yumrukları kaya gibi. E bu dağlar da Rocky, bunlar da kaya gibi dağlar. İki numara, burası da Apalaş Dağları. Avrupalılar Amerika'yı keşfettikleri zaman bu kıtayı boş zannediyorlarmış. Bir gelmişler, bir bakmışlar, Allah Allah, Kızılderililer var. Siz ne yapıyorsunuz burada demişler. Vallahi sizi görünce çok apalaş olduk diyorlar. Apalaş ne? E çok şaşırdık. Sizi görünce çok apalaş olduk demişler. Avrupalılar Kızılderililerle Amerika'nın batı kıyılarında karşılaşıyorlar ve apalaş olduk, çok şaşırdık anlamında bu kelimeyi kullanıyorlar. Üç numara Karpatlar. Ülkemiz şurası. Hemen bir ay yıldızımızı çizelim. Hop. Şurası Karadeniz biliyorsunuz. Karadeniz'e komşu olan şuradaki ülke arkadaşlar Romanya. Burası Romanya. Evet. Kim var burada? Galatasaraylılar bunu çok iyi bilir. Bir futbolcu vardı Galatasaraylı. Adı neydi? Hacı, Hacı, Hacı diyorlardı böyle Galatasaraylılar. Çok övünç duyuyorlardı gerçekten. Çok iyi bir futbolcu Hacı. Evet, biz bunu hacı zannediyorduk. Arabistan'a gitmiş, hacı olmuş gelmiş. Müslüman, Roman ve Müslüman zannediyorduk. Meğersem adamın adı öyle değilmiş. Hacıymış ama bizim hacılardan değilmiş. Evet, lakabı neydi? Hacının lakabı şuydu. Karpatların Maradona'sı. Evet, Romanya'da Karpat Dağları var. Karpatların Maradona'sı diye bir lakabı vardı Hacı'nın. Dört numara Ant Dağları. Bunlar da Güney Amerika'nın batı kıyısı. Hemen bir bilgi verelim. Hem Kuzey Amerika'nın hem de Güney Amerika'nın batı kıyılarında, deniz kenarında sıra dağlar uzandığını sakın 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 unutmayın. Kuzeydeki neydi? Kaya gibi yumrukları vardı. Rocky'di. Evet, kayalık dağlar. Güneydekinin adı da Ant Dağları. Peki adı nereden gelsin? Adı şuradan gelsin. Burada bir ülke var. Peru.
Peru'da eski bir medeniyet, eski bir uygarlık, İnkalar yaşıyormuş. Ant Dağları'nın zirvelerinde. Çok zengin, altından levhalar yapıyorlarmış, altını çok kullanıyorlarmış. İspanyollar Güney Amerika'yı keşfettikleri zaman bir bakmışlar, İnkaların elinde altınlar var, çok değerli madenler var. Demişler ki bunu ele geçirmemiz lazım. Saldırıyorlar bunlara ve İnka kralı diyor ki arkadaşlarım, dostlarım, bu dağları terk etmeyeceğimize ant içiyoruz. Evet, terk etmeyeceğiz bu dağları, ant içiyoruz. İnkalar bu dağları bırakmayacaklarına ant içmişler ve adı da Ant Dağları olmuş. Peki, gelelim şimdi Kaya Tanrı Dağları'na. Burası Orta Asya. Burada Türkler var. Orta Asya'da Bozkır kültürü. Güneye doğru biraz gelmek istiyorlar. Hint Okyanusu'na çıkmak istiyor ama karşılarına bir dağ çıkıyor. O kadar yüce, o kadar yüksek, o kadar görkemli ki korkuyorlar. Tanrım ne işimiz var burada? Tanrım burada ne işimiz var? Bu dağlarda ne işimiz var diyor Türkler. Adı da Tanrı Dağları kalıyor. Tanrım bu dağların ne işi var burada diyorlar. Geldik Atlas Dağları'na. Burası Afrika'nın kuzey batısı. Tanrı, burası Atlas Dağları, özür dilerim. Atlas Dağları'nın adı nereden geliyor? Afrikalılar uzun süre buradaki dağlara bir isim verelim diye kara kara düşünüyorlar. O mu olsun, bu mu olsun, şu mu olsun bir türlü karar veremiyorlar. İçlerinde bir aklı, aklı evvel diyor ki ben buldum, ben buldum diyor. Niye boşuna niye yoruluyoruz diyor. Afrika'nın şu kenarındaki okyanusun adı ne? Atlas Okyanusu. E bu Atlas Okyanusu'ysa bu da Atlas Dağları olsun. Aynı ismi alalım. Ha Atlas Okyanusu, ha Atlas Dağları diyor ve bu dağlara Atlas Dağı adını koyuyorlar. Geldik yedi numaraya. Burası Pireneler. Bir tarafta İspanya var, bir tarafta Fransa var. Tam bu Pirene Dağları bunun ikisinin arasında. Eskiden bu, bu ülkeler, bu milletler çok pismiş, çok kirlilermiş. Her tarafta bitler varmış, her tarafta pireler varmış. Ama bitleri halletmişler, bitlerden temizlenmişler zaman içerisinde. Fakat bu pireler bir türlü bitmiyor, bir türlü bitmiyor. Çalış, temizle, asla bu pireleri bu dağlardan bitirememişler. O yüzden demişler ki en iyisi bu dağların adı da Pireneler. Pireler bizi mahvetti, Pireneler olsun demişler ve İspanya, Fransa arasında Pirene Dağları yer alıyor. sekiz numara Alp Dağları. Alp Dağları'nı herkes bilir. Niye? İtalya'nın kuzeyinde İsviçre ve Avusturya'nın bulunduğu yerdeki bu dağlar Alp Dağları. Kim yaşıyor burada? Güzel, küçük, minik bir kızımız yaşıyor. Haydi. Haydi kızımız dağlarda ineklerini otlatıyor. Bu ineklerden sütler yapıyor. Ve bir reklam var biliyorsunuz. Alplerden gelen lezzet. Sizler o bir reklamı biliyorsunuz. Burada çok fazla şey vermeyelim. Reklam vermeyelim. Evet, Alplerden gelen lezzet. Evet, Alpler neresi? Avrupa'nın güneyindeki bu sıra dağlar. Haydi kızımızdan dolayı, Alplerden gelen lezzetten dolayı biz bu dağları çok iyi tanıyoruz.
dokuz numara İskandinav Dağları. Avrupa'nın şu üst kesimi, kuzey kesimdeki bu yarımadanın adı İskandinav Yarımadası. Norveç, İsveç, Finlandiya var burada. Bu dağlarımızın adı da aynı isimle anılır. Bunlar da İskandinav Dağları. İskandinav Yarımadası, İskandinav Dağları, Avrupa'nın kuzey bölgesi. Gat Dağları'na gelelim şimdi. Burası da Hindistan arkadaşlar. Hindistan. Uzun süre İngilizlerin hükümranlığı burada sürmüş. Hintlileri bunlar uzun süre esaret altında bırakmışlar ve en son Hintliler İngilizleri bu topraklardan göndermiş. Tam giderken gemileri binmişler, giderken demişler ki oh my god, oh my god, ne yapıyoruz, nasıl kaybettik biz buraları, oh my god derken Hintliler demiş ki oh my god, oh my god, o zaman bu dağların adı Batı Gat Dağları. Şurada gözükmeyen bir de Doğu Gat Dağları. Oh my God'dan, İngilizlerden Oh my God Dağları'nı unutmayalım. Batı Gat, Doğu Gat Dağları. Evet, geldik şimdi Ural Dağları'na. Arkadaşlar Urallar Avrupa ile Asya arasında sınırı oluşturan Rusya'daki bu dağların adı Ural Dağları. Burada taş kömür yatakları var. Rusların çok önemli enerji kaynakları var bu dağlar üzerinde. Aynı zamanda bu tarafı Avrupa, bu tarafı da Asya oluyor. Bu dağlar Ural Dağları bunların sınırı çiziyor. Peki nasıl ezberleyeceğiz? E bir de Altay var. Altay Dağları var. Nasıl ezberleyeceğiz? Ural, Altay dil grubu değil mi? Edebiyatta gördüğümüz, Türkçe'de gördüğümüz değil mi? Ural, Altay dil grubu, dil ailesini buradan yakalamış olalım. Ural, Altay. Kafkas Dağları. Arkadaşlar Kafkaslar hemen ülkemizin kuzeydoğusundaki bu dağlar. Kim var hocam burada? E, Gürcistan var. Şurada hemen komşumuz, kardeşimiz Azerbaycan var. Hemen üstünde Ruslar var. Karadeniz'den Hazar'a kadar uzanan bu dağların adı Kafkas Dağları. Bu bölge Kafkaslar. Peki aklımızda nereden kalacak? E, Azeri kardeşlerimizin değil mi? Kafkas Dağları'nı hatırlıyoruz. Kafkas dansları var bunların. Kafkas dansı oynuyorlar. Düğün dansları var. Kafkas dansları. Onlar gerçekten görselliği de çok yüksek. Azeri kardeşlerimizin Kafkas Dağları'ndan dolayı unutmayacağız. Burası Kafkaslar, Kafkas Dağları. Evet, geldik on üçe Zagros Dağı. Burası İran arkadaşlar. Komşumuz İran. Zagros. Evet, bizde Toros var. Burada Zagros var. Bizde Toros var. Burada Zagros var. Bir de Zağnos Paşa vardı değil mi? Ee, Osmanlı döneminde büyük bir hükümdar, e, hükümdar değil daha doğrusu e, Sadrazam Zağnos Paşa, Fatih Sultan Mehmet zamanında zannedersem. Evet, Zağnos Paşa. Evet, Türkiye'de Toros, e, Zağnos Paşa İran'ı fethe gitmiş. Türkiye'de Toros, evet Zağnos Paşa Zagroslara fethe gitmiş. Aklımızda böyle kalabilir.
on dört numara Himalayalar. Himalayalar herkes biliyorlardır. Çünkü dünyanın en yüksek dağları bu dağlar. Peki en yüksek tepesi hangisi? Everest. Everest tepesi de yine Himalaya dağları üzerindeki en yüksek noktayı meydana getiriyor değil mi? Bir de ne var? Himalaya tuzu var değil mi? O pembe turunculu bir tuzumuz var. Himalaya tuzları bu dağlardan getiriliyor. Himalaya dağları Hindistan ile Çin arasında. Bhutan denilen bir ülke var. Çok yükseklerde arkadaşlar. Burada yer alıyor. Nepal şurada, Bhutan da şurada. Bunlar dünyanın en yüksek ülkeleri. Nepal ve Bhutan'ı da unutmayalım. Ee, Himalaya dağlarının üzerindeki iki tane önemli yüksek ülke. Evet, sınavlarda bazen Nepal'i sorabiliyorlar. Evet, geldik on beşe. Tabii ki Altay'ı zaten söylemiştik burada. Ural Dağları, Altay, Ural Altay dil ailesi, dil grubunu buradan aklımızda kalacak demiştik. Evet arkadaşlar, bir eğitimi daha, bir harita eğitimi daha bitirmiş olduk. İnşallah güzel gidiyordur. İşte böyle hikayelendirerek, böyle anlatarak, hafızalarımıza kalıcı bir hale getirerek haritalarımızı anlatmaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Bir diğer haritada görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.